Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Eda Biçim. Bildiğiniz üzere bir süredir Dominik'teyim. It's my opening word and I'm in Dominic Republic.
We are. Yeah.
Yes, we are. I'm sorry.
<laughs>
And he is Oscar and we met just yet.
Yeah, like 2 weeks ago around.
2 weeks ago. Yeni tanıştık yani. Onun hakkında hiçbir fikrim yok. I don't have any idea about you and your favorite songs, your music type. I don't know nothing.
Don't worry, hallederiz.
Halleder miyiz? Vay!
<laughs>
İşte duymak istediğim cümleler bu. Kendisi birazcık Türkçe de biliyor, değil mi?
Biraz, biraz.
Çünkü bazen mesela Türkçe bir şey söylediğinde bana rahatlıkla cevap verebiliyor.
I don't get that, but I guess you say that sometimes you speak Turkish and I can understand like easily, comfortable, like, but I don't know much.
<laughs> Yes. When I speak Turkish, you can respond me all time.
I was 15 gün in Turkey, like Istanbul 7 days and Çeşme, Alaçatı 7 days.
Aa, in where? Nerede? Şey, ağzının tadını biliyorsun. You know your taste.
It's very good. <laughs>
Çeşme, Alaçatı.
I don't know.
Peki bir soru daha sormak istiyorum sana.
Okay.
Bildiğin Türkçe kelimeler ne mesela?
I don't know. Mesela,
What do you know Turkish words? Türk İngilizce şu an var ya katlediyorum, yemin ederim altına yazacaklar.
like my favorite word.
Gerçekten o kadar yanlış konuşuyorum ki şu an. I'm using English. O kadar wrong konuşuyorum ki şu an.
What do you know?
<laughs>
Her şey birbirine giriyor. Bütün öğrendiklerim. Kafamın içi şöyle şu an.
Yeah, it's for me like that too.
My brain like this.
Don't worry.
Do you know Turkish words for saying me now?
Yes.
Like what?
Like for example, Dennis, it's C.
Deniz. No, no, no. Değiştir. Böyle değişik bir şey. Change it.
Complex.
Complex word.
Yes.
Oh, oha. <laughs>
Surprise me. Yani mesela şey diyeyim, bunu nasıl biliyorsun diyeyim.
Wait, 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 I don't know what to say. Like, give me some example.
Like, is any saçma ridiculous word. Saçma bir cümle.
Well, this is like my one of my favorite phrases. It's ne olur ne olmaz.
Ne olur ne olmaz.
Ne olur ne olmaz. This you use it all the time in production.
Yes.
<laughs> Production.
And another maybe.
Another, well, we use always like kolay gelsin in the morning.
Kolay gelsin.
It's easy.
Kanka.
Ah, yes, kanka, kardo, kardeşim, baba, babiş.
Kanka. Your phrase is so innocent really. Because hani şey genelde öğretildiğinde şey beklenirler ya işte küfür bilmem ne falan.
So,
Because normally Turkish people always teach bad words.
yes, I know bad words.
Yes, like you too, sen de mi?
<laughs> I won't say it. <laughs>
And if you want, we can start this video.
Let's go.
You will listen all my Turkish favorite songs in here. Bakalım ne olur ne olmaz diye senin tepkini göreceğiz. Bakalım ne olacak, ne tepki verecek, beğenecek mi hiçbir fikrim yok. Daha önce gerçekten dinlemedi. And I'm so sure that you didn't listen that all. I'm so sure.
I'm sure. I'm sure.
Yes, because çoğu YouTuber'ların şarkısı.
Yes.
Because all of them is a YouTuber.
Okay.
Yes. Okay, firstly, I'm so excited. Ne diyebiliriz? I won't tell you the reason now. After you listen to it, I will tell you.
Okay.
Okay, başlıyorum. Are you ready?
No, but yeah, do it.
One second. It's very emotional song in Turkey. Çok duygusal bir şarkı.
<laughs> What did It's saying Kush.
Bir gün bu şarkıyı dinleteceğimi hiç düşünmezdim. Hem de Dominik'te hem de yabancının birini.
You know, this sounds. <laughs> You know, when you walk in, sorry, when you walk in with sport shoes on a really new floor, like quick, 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 quick.
Try it. You can. <laughs> Pick, pick.
<laughs> Look at this.
In here. Evet. Yemin ederim hiç bu açıdan bakmamıştım. It's very emotional song, right?
But what is he saying? Because
What is it? He's saying nothing. He's like ıvş ıvş ıvş.
Ush, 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 ush. Ah, I get it. <laughs> But what is this?
Vış.
It doesn't. I don't get it.
Hadi açıkla.
Hadi açıklıyorum. I must tell you something about this song.
Okay.
It's my brother's song.
No way.
No, ciddiyim. Ama tepkini öğrenmiş oldum. O yüzden I'm leaving now. No, no, just kidding.
No, just bring your brother.
Yes, this is my really brother.
Really?
Yes, he's insane. Delidir.
Maybe we can listen another song from him. <laughs> Because this is... I'm so sorry, man. Really.
Beğenmediysen beğenmedim de. If you don't like, say it. If you like.
I think I stayed enough. <laughs>
Çünkü bu şarkı çok da şey değil yani, hani anladın mı? Bir anlam ifade etmiyor. Şeyi söyleyelim bence. O da bunu dalga geçmek amacıyla yaptı. Actually, my brother is a comedian in Turkey.
Okay.
And he is a YouTuber too. And ıvş is his words. He's like movement. Ivş, ıvş. It's a meme. Meme. It's a meme in Turkey. Yani herkes bunu yapar neredeyse, onu seven.
I got it now. Now it makes sense.
Everybody, yes.
Now it makes sense.
Everybody knows ıvş and everybody can do it. Şimdi o zaman can you give pointed like 1 or 10?
1 to 10.
1 to 10, yes.
Okay, I would say this is a solid 6. It's 6.
Ah, 6 is enough for this song, I think yani.
<laughs> It's 6.
<laughs> Özür dilerim abicim ama 6 yeter bile yani.
It's good.
This song's name is Biliyorum. I think you will love it.
Okay, this is good from the start.
But you didn't listen at all, please.
But it's... Yeah.
Hareketli şarkıları seviyorlar ya, bunu
This is car music. This is car music. Like you going slow on the street. Like
Dünden razı.
it sounds like Latin American. This. Who is this?
Really?
Yeah, a lot. The ta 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 ta.
Anam. It's funny, right?
It's good.
Eğlenceli değil mi? Bayağı sevdi. Did you like it?
Yeah, it was pretty good. I think it's. I will show it to my friends. This I will give 8.
8. Really?
Yes, I will give 8.
8 is 8 de 8 de iyi puan yani, anladın mı?
Yeah.
Yüksek puan.
8 points.
And you will gonna very surprise. Very, very, very.
No, no.
Don't look it. Bakma.
I won't look. I won't look.
Just listen it. Por favor.
It says all eyes on me.
This is good. <laughs> Yes. How old is this person?
Gözler üzerimde. Bütün bu gözler üzerimde.
<laughs> I look you.
İnanıp gözler üzerimde.
This is getting there. <laughs> This is not. This is Jaren.
Who?
Jaren. I don't know.
Ya tanıdı. Yes. Ama sana bakma demiştim.
She sings too.
Yes.
What?
She has very beautiful voice. Look at it. Kurban oldum.
I'm shocked. Like really.
<laughs> Aa. Gözler üzerimde.
I thank you.
Gracias. If it is enough for you, zaten bitmiş.
No, no.
Kapatıyorum. No, dinleyeceğim diyor. Did you like it? What's your point?
This.
Yes. Be honest.
No, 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 no. I cannot.
No, be honest.
Because I gave 8 to the last one, and this is oh, totally 8.
Yes.
But I cannot put it in the same level as the last one.
Why?
This is very the high.
Yes. Daha iyi. One moment. Uno momento, por favor.
Un momento, un momento.
Un momento. And I love this song. And her name is actually Didem.
Didem.
Didem. Yes, Didem. Ama o şey adını kullanıyor. Dido Mido. And this song is very popular in Turkey. Bu şarkı gerçekten Türkiye'de bence popüler bir şarkı.
Oha, yes. I sing.
Yes. Look at this izlenme yani. Maşallah şuraya bir nazar boncukları. Maşallah.
Mashallah.
Say maşallah.
Mashallah. I know mashallah.
Aa, tamam. Ezberi biliyorum bu arada.
Ah.
Yerimde saydım da kalbim karıştırır aklımı. Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım. Ansızın göz göze geldim bir bak.
Ruh halim.
I'm getting, how you say?
Kim bilir belki
Goosebumps.
I get those goosebumps every time.
Yeah.
I need the Heimlich. Did you like it too?
A lot, yes. But yeah, please.
We can continue. Nimet.
This is her name? No.
No, it's song's name. Nimet'in de nasıl çevirirsin ki? Gift yani.
Ah.
Present gibi düşün.
It gives me goosebumps at the beginning.
No, it's very different songs. Goosebumps is my best songs in this world.
No, no, no. Goosebumps is the when your hair goes like.
Ha, okay. Okay. Yes, tüylerin ürpermesine de goosebumps deniyor ya. Ben bir an şey sandım. Travis Scott Goosebumps. I get those goosebumps every time.
No, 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 no. Yeah, I know, I know, I know.
Ay anladım ben seni. Okay, and what's your point for her?
For her, I will say 7.
7.
Yes.
Okay, good. Thank you. 7 iyi bir puan bu arada. Diğer müziğime geçmek istiyorum. We have two songs right now. This is a YouTuber in Turkey too and this is our friend. Başından söyledik bu sefer de hep sonundan vermeyelim bilgiyi. Gerçekten sesi çok güzel, şarkı da çok güzel. His voice is amazing and his songs too. Bakalım beğenecek misin?
Hadi. Aç.
Tamam kral.
Best.
Kalbimin içini deliyorlar yine, deliyorlar yine, deliyorlar yine. Beni deniyorlar ama bilmiyorlar, boş verdim bile. İçimi bilmiyorlar, beni bilmiyorlar, benim silmiyor hiçbir şey.
Oy. What? This is
Unutamıyorum bana yapılanlar.
Yes, kelepçeli ne demek o?
Kelepçe, uh-huh. Kelepçe, no.
If you can find it.
Bulamazsın, bulamazsın.
Arasam bile. If you can.
Call me.
Göremezsin, duramazsın.
Yes. No, you. Okay, I will stop it now. Did you like or?
No, yes, I like this one. I think it's like a, how do you say, like it's like the new traditional.
Ah, yes. What's your point?
This one is an 8.
8. Hayda. Patatese nine gelir diyor.
Engiler, patates. No, say the song. Patates.
Patates.
Patates is the name of song.
Okay.
<laughs> I forgot the song's name, sorry.
Patates. <laughs> We're talking about this.
Okay.
<laughs> What is this?
Abi çok iyi.
<laughs>
Yalnız damsız almıyoruz beyefendi. Yoksa ağır yıpratırız sizi. Rıdvan abi nerelisin?
Where are you from? You think?
Yeah, nerelisin?
What's the favorite food in Niğde?
Sıcak patates.
Hot hot potato.
He's from Turkey, right?
Yes. He's our friend actually.
Okay, when I go to Turkey, we have to eat together.
<laughs> Really?
Yes, totally.
Look at this.
This is another song. It's like <laughs>
<laughs> I'm so sorry.
this is beautiful. This is the best song that I've listened today.
Aww.
<laughs>
Is actually my brothers and this Rıdvan abi's songs. Singer names is Rıdvan abi.
Uh-huh.
Yes, and song's name is Patates. Cepte zaten bu bilgiler.
And feat is with my brother. Abim övüş, övüş, övüş.
Wish, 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 wish I.
First song.
Okay, I get you now, brother.
Yes, he's very creative.
Really?
Çok yaratıcı bir insan.
Okay, you deserve it, bro. You have at least 10 points on comedy.
Oo, 10 geldi.
<laughs> Really? On comedy, on comedy. On music, <laughs> maybe 8.
Hadi şunu bir 9 yapalım ya.
I love it. 9, 9, 9, 9, 9.
Hadi 9, 9.
Okay, 9, 9.
Güzel. Sonunda bir 9'ını aldık.
But 10 points on comedy because this video was amazing.
Amazing.
Like, I now I'm feeling hungry.
And you said 9, right?
For this, yes, 9, 10 points for your brother.
Yes. 10 points.
Very creative guy.
Oh, gracias kanka. Şunu da söyleyeyim. Bu bizim son şarkımızdı. And we are finished now. And sadece sana şunu sormak istiyorum. What's your favorite song? Bugün dinlediklerimizden from today.
Okay, from today.
Yeah.
From today, I think it's Patates. <laughs> Really, really.
Patates. Really? Başka şarkı mı yoktu? There's no other songs.
I'm really sorry to all the artists, serious artists, and very good guys that are making songs.
<laughs> All productions'lı işler, bilmem neler.
Yes, but Patates is an international hit.
Kesinlikle. Yemin ediyorum Universal Song, right?
<laughs> Yes, totally.
Gerçekten en beğendiği patates olmuş bu arada. Benim hadi aralarında en sevdiğim hangisi diye. Ben hepsini seviyorum aslında.
Yes, actually. Yeah.
Aynen, yalan söylemeyeyim. Ama patatese de ayrı bir zaafım var.
And also Yarenson. If we don't count Patates part of the competition because it's over the top.
Yes.
<laughs>
Yes, except the potato, what's your favorite?
Yes, I say the Yaren song. It's
Yaren. Şimdi bütün puanlamalarımızı aldık zaten gördüğünüz gibi. Onun en favorisi patates ve gözler üzerimde oldu. Umarım siz de buraya kadar sıkılmadan keyifle izlemişsinizdir. Çünkü bizim için de çok farklı bir şey oldu. Umarım sen de sıkılmamışsındır. I hope so you didn't.
no, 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 at all.
No, not at all. Okay.
I love it actually.
Thank you so much. Ve geldiğin için de çok teşekkür ederim bu arada. İyi ki varsın. And thank you for again. Gerçekten gracias bu arada. Geldiğin için çok teşekkür ederim.
<laughs>
Çok. Thank you so much again. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.